Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yazın uyguladığım sabah cilt bakım rutinimi birlikte yapalım istedim. Hazırsanız videoya başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen sabah rutinimizi uygulamaya geçelim o zaman. Sabah rutinine başlarken kahvem hemen yanımda. Onu da böyle arada içerek sabah rutinime bu şekilde devam edeceğim. Şimdi öncelikle saçlarımı böyle bir toplayacağım. Bu arada yüzümü yıkayarak geldim ben. Sabahları tabii yazın birazcık daha nemli uyanmak mümkün olduğu için normalde sadece suyla yıkarken yaz sabahlarında daha çok bir jel kullanıyorum. Birazcık daha böyle nemlenmiş ciltle uyandığımda özellikle burun kenarları, alın bölgesi birazcık daha hani böyle terlemeye müsait olduğundan hafif yağlı olabiliyor. Sebum birazcık daha fazla salgılanmış olabiliyor. Karma yağlı ciltli olduğum için. O yüzden sabahları jelle yıkamak yaz sabahlarında daha işlevsel oldu. Nedenine gelince bu terlemeyle, nemle aslında yüzeyde bakteriler de daha fazla olabildiği için o yüzden bir jelle yıkayarak bunları arındırmak benim için bu mevsimde daha ideal oldu. Maruderm'in bu yüz temizleyicisini kullanıyorum. Daha önce de sizlere bahsetmiştim. İçerisinde nazik sürfektanlar bulunduğundan cildinizin yüzeyini böyle kurutarak bir temizleme yapmıyor. O yüzden de sabah akşam kullanıma da uygun olan bir temizleme jeli. Ben de bu yüzden bunu kullanıyorum. Yıkadım geldim. Temizlemenin ardından cildimi iyice kuruladıktan sonra ben sabah rutinlerimde, bu aralar sabah rutinlerimde birkaç aydır da bu şekilde devam ediyor. Foreo Bear uygulamasını yapıyorum. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte de uygulayacağım. Bazı videoların başına eklemiyorum. Nedenine gelince hani çok böyle uzun vakit aldığı için ama bu videoda gerçek sabah rutinimi tam olarak sizlere göstermiş olacağım. Dediğim gibi yüzümü temizlemiş oluyorum. Temizlenmiş kuru cildimin üzerine de aloe vera jeli ile kullanıyorum ben Foreo Bear'i. İki tane aloe vera jeli var kullandım. Bunlardan bir tanesi Aromatica'nın organik aloe vera jeli. Pompalı büyük boy şişede olmasından dolayı bunu kullanışlı da buluyorum. Bunun içeri sanırım 250 mililitre olması lazım. Aşağı açıklamalara da yazarım gerçi, oldukça büyük bir boy. Diğeri de Holika Holika'nın yine aloe vera jeli. Bunu da beğeniyorum. Yani yapısından da memnun kaldım. İkisi de güzel. Ancak şöyle ki aloe vera jelini kullandığım için Foreo Bear'le ardından uygulama sonrasında sadece bir suyla onu yıkayıp kurulayıp ondan sonrasında serum adımına geçiyorum. Şimdi birlikte o zaman uygulamaya başlayalım. Bugün yine ben Aromatica'yı uygulayacağım. Şöyle nasıl uyguladığımı da sizlere göstereyim. Elime bir miktar alıyorum. Bunu tabii uygulama sırasında bazen şöyle oluyor. Kuruyabiliyor ciltte. O yüzden kısım kısım sürüyorum aralarda. Pompalı olması da bu yüzden avantaj oluyor. Tek elle bile alabiliyorum ürünü. Böyle biraz biraz uygulayıp hafif böyle bir nemli kalması gerekiyor ki o jelin kayganlığı Foreo Bear'i de böyle rahatlıkla kaymasını sağlasın. Böyle emilmesini beklemeden hemen başlamak gerekiyor. Ben artık standart çok uzun zamandır kullandığım için direkt düğmeye bastığımda beşli modundayken bu şekilde kullanmaya başlıyorum. Aplikasyonla eşlik ederek kullanmıyorum ben. Çünkü orada farklı programlar var. İsterseniz telefonunuza aplikasyonu indirerek bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi uzun zamandır kullandığım için Ben artık kendi uyguladığım şekilde kullanıyorum. Mesela bazen böyle kuru kalan yerler olabiliyor. Arada oralara takviye geçebilirsiniz. Uygulamaya başladığınızda 1,5 dakika kadar hiç kapanmadan devam ediyor titreşim. Ben iki uygulama üst üste yapıyorum. Daha önceden bununla ilgili bir video hazırlamıştım ve orada da bahsetmiştim. Bakın kurudu yine. Şöyle ki bir tarafa önce bir tarafa sonra uygulayabilirsiniz. Bir de şimdi konuşarak anlatıyorum ya size de, o yüzden daha çabuk kuruyor. Normalde bunu tabii kendim uyguladığımda, anlatmadan rahat bir şekilde uyguladığımda daha pratik oluyor. Şöyle ki bu uygulamayı isterseniz aplikasyonlar yapabilirsiniz. İsterseniz de cildinize göre düşükten başlayarak yükseltebilirsiniz. Böyle bir bölgeden 7-8 kez geçiyorum. Dediğim gibi 1,5 dakika süre bittikten sonra tekrar bir 1,5 dakika başlatıyorum. Günde sadece 3 dakika totalde kullanmanız gerekiyor bunu. Yani bir kez sabah yaptıysanız akşam yapılmıyor, öyle söyleyeyim. Böyle aşağıdan yukarı hareketlerle kendi uygulamasında verdiği hareketler çene hattı, yanak şöyle burun ve ağız kenarından yukarı çıkılacak olan bir hareket var. Bu şekilde. Şimdi alnım kurudu tabii birazcık. Alnıma da hemen biraz uygulayacağım. Alında da bu şekilde yukarı doğru. Bu arada hem titreşimle masaj yapıyor hem de aynı zamanda mikro akım sayesinde kolajen sentezini destekliyor. Şu anda bakın bitti, kendi kendine sinyal vererek tekrar başlatıyorum. Arada dediğim gibi duraklamalar olduğu için hem böyle sürerken hem size anlatırken şu anda duraklamalar da olduğu için bu şekilde. Ben mesela göz çevresindeki nemle şu şekilde de uyguluyorum. Tam şu kemiği yalnız yumuşak deri kısmında değil, şuradaki kemik hattından gidiyorum. Bu arada iki topun birden değmesi gerekiyor yüzünüze. Tek topla yapmamanız gerekiyor ve jeli bolca uygulamanız gerekiyor ki bakın kaymazsa böyle o zaman olmuyor. Birazcık jel takviyesi gerekiyor. Eğer cildinizde böyle aktif sivilceler varsa, sivilceden kalan böyle yara gibi bir şeyler varsa onlara değdiğinde acıtabiliyor, bunu söyleyeyim. O yüzden de hani aknelerin üzerinden geçmemenizi tavsiye ederim. Bir de boynuma da geçeceğim. Boyunda da özellikle şurada tiroid bezlerimiz olduğu için o bölgeye değdirmemek gerekiyor. İki taraftan uygulanmasını belirtmişler. Şu şekilde iki yandan. Foreo videosu gibi oldu ama açıkçası evet benim bitti, şu anda kapatıyorum düğmeye basılı tutarak. Açıkçası herhangi bir sponsorluk yok. Sabah rutinimi gösteriyorum sizlere. Hiçbir markayla sponsorluk yok. Başında söylememiştim ama aşağı yazıyorum zaten. Böyle bir uygulama yaptım. Şimdi yüzümde bu jel aslında emildi ama böyle yine bir yapışkanlık var. Tabii ki aloe vera jeli kullananlar bunu biliyorlardır. Üstte bir yüzeyde yapışkanlık var. Şimdi bu yüzden de ben hani bu emilen emildi zaten. Hani ürüne yazık ziyan olmasın diye düşünenler için söylüyorum. Ürün işlevini yerine getirdi benim için. Zaten bunun kullanımında Ve aynı zamanda içerikler bakımından da beğendiğim aloe vera jelleri olduğu için cildime yeterince etkiyi gösterdiğini düşünüyorum ve Foreo Bear'in kullanımında da bana işlevsellik olarak yeterli geldi. Şimdi bunu bir suyla yıkayacağım, akıtacağım. Böyle jelle yıkayarak değil, sadece su tutarak yıkayacağım, kurulayacağım, geleceğim. Ondan sonrasında diğer ürünleri uygulamaya geçelim. Evet, şimdi yüzümü yıkadım ve kuruladım, geldim. Dediğim gibi aloe vera jelinden sonra hafif de böyle bir nemlenmiş oldu aslında cilt. O yıkamanın verdiği kurulukla üzerine nemlenmiş de oldu. Böyle bir masaj bakımında yapmış oldum. Bu arada Foreo Bear ile ilgili şunu söyleyeyim. Uzun dönemdir kullanıyorum. Hatta ilk videolar kanalda yine çok eski videolar da var. Onların da yine toplu linkini de yukarıya eklerim. İsteyenler oradan bakabilirler. Farklı videolarda kullanımım ve anlatımımla ilgili olan uygulamalarıma. Ben oldukça memnunum. Cildinize hani sanki kardiyo yaptırıyor gibi düşünebilirsiniz. Yüz kaslarınızın birazcık daha çalışması yönünde destekleyen mikro akım şiddeti de bu ayardaki pek çok ürüne göre oldukça yüksek olan ve etkili olan bir düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Ben memnunum. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdi cildim kurudu. Ardından hemen sabah rutinimi uygulamasına geçiyorum. Özellikle böyle Bare kullandığım zaman ciltte böyle bir hareketlenme de olduğu zaman altta hemen üzerine lipozomal formda ürünleri uygulamak çok daha etkili oluyor. Zaman geçirmeden uygulamak istiyorum ki etkisini daha hızlı göstersin diye. Bu anlamda ilk adımda kullandığım Pure Choice'un C vitamini içerikli olan aydınlatıcı serumunu kullanacağım. Yine içerisinde lipozomal formda %10 C vitamini bulunuyor. %10 C vitamini türev formda olduğu için cildi irite de etmiyor. Bundan şöyle elime 3-4 damla kadar alıyorum ve hemen uyguluyorum. Niasinamid de bulunuyor bunun içerisinde. Ancak ciltte herhangi bir iritasyon yapmıyor. Sanılanın aksine formülasyonda niasinamid ile C vitamini bir arada gayet güzel çalışıyorlar bu arada. Ama bizler böyle saf C vitamini alıp sürüp üzerine ardından da niasinamidi sürdüğümüzde bazı hassas ciltlerde iritasyon olabiliyor. Bu yanlış bir bilgi olduğu için de burada hatırlatmak istiyorum. Böyle ürün içeriğinde kendisi formülasyonda bir araya getirildiyse herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Çok kolay emiliyor. Asla yağlı bir dokusu yok. Akneli ciltlerin de kullanımına uygun olan bir formüle sahip olduğunu söyleyebilirim. Sodyum askorbil fosfat türev C vitaminleri içerisinde akneli ciltlerin de kullanabileceği bir içeriktir. Çok severek kullandım. Etkilerine, aydınlatma etkilerine bayıldığım bir serum. Yazında kullanımının ideal olduğunu düşündüğüm bir serum. Hemen uygulandı. Bakın hemen kupkuru şu anda cildim. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Ardından ben hani böyle birazcık daha fazla üst üste ürün kullanmayı sevdiğim için katman katman ürün kullandığımda cildimde o nemlilik ve dolgunluğu da beğendiğim için ardından yine Pure Choice'un nemlendirici içerikli olan, %5 hyaluronik asit içerikli olan ve pantenol içerikli olan, aynı zamanda peptitler de bulunan bu serumunu kullanacağım. Ancak öncesinde şöyle yüzüme bir mist sıkacağım hafifçe. Bu biraz kuru olduğu için cildim. Mist olarak da Centella asiatica içerikli olan mistimi kullanacağım. Bunun içerisinde aslına bakarsanız Çamos'un toniği var. Centella asiatica Extract 90 Toner olarak geçen %90 Centella asiatica bulunan bu toniği ben bu dalbanın şişesinde kullanıyorum. Çünkü püskürtme mekanizması çok güzel. Şöyle biraz yüzüme sıkacağım.
%90 centella içeriği var. İnanılmaz yatıştırıyor. Özellikle yazın. Ya böyle çantada taşıyıp sahilde falan istediğiniz gibi sürün, nem vermesi için bile sıkın yüzünüze. Bakın yüzümde hala bu nemlik varken fazla konuşmadan hemen bu hyaluronik asit %5 ve pantenol içerikli olan serumumdan şöyle alıyorum ve bunu da üzerine uyguluyorum. Hyaluronik asit molekülleri nemi bünyelerine çekiyorlar. Yani şöyle söyleyeceğim size. Eğer ki ortam nemliyse, bu ortamdan kastım içinde bulunduğunuz atmosfer de olabilir. Örneğin duştan çıktınız, banyonun içerisi böyle sauna gibi bir nemli olur ya. O ortam zaten işte duvarlarınıza, aynalarınıza da nem yapar. Biz görmüyoruz ama cildimizde de o anda, o esnada bir nemlilik oluyor. İşte o anda mesela yüzünüze bir mis sıkmadan bile eğer duştan çıkıp cilt bakımınızı yapıyorsanız hemen ortamda sürebilirsiniz. Ayrıca bir şey sürmenize, sıkmanıza gerek yok. Ancak ortam kuruysa, yüzünüzü yıkadıysanız, kuruladıysanız, iyice kuruttuysanız cildinizi, o zaman kupkuru ortamda hyaluronik asitli bir serum uyguladığınızda, yani kendi bünyesine çekebilecek bir nem bulmadığından cildin altındaki nemi kendi içerisine çekerek cildinizi biraz kurutabilir. Eğer kuru ciltliyseniz veya ortam kuruysa o zaman yüzünüze mutlaka bir mis sıkarak veya bir tonik sürerek ardından hyaluronik asit kullanmanız daha fazla avantaj sağlayacaktır dolgunlaşması adına. Ama dediğim gibi zaten nemliyse böyle bir şeye ihtiyaç yok. Üst üste ürün kullanıyorsanız da yine gerek yok. Toniğin üzerine direkt kullanabilirsiniz. Yüzünüzü yıkadığınız hafif nemliyken direkt kullanabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu da bittikten sonra aralarda da konuşarak iyice emilimini de sağladım. Benim sabah rutinlerimde aslına bakarsanız temel olarak serumlarda 3 tane içerik var. Bir tanesi C vitamini, diğeri hyaluronik asit, yani nem için bunu kullanıyorum. Özellikle yaz aylarında daha fazla ihtiyacım olduğu için. Bir de arbutin kullanıyorum. Arbutini atlamalı kullanıyorum bu aralar. Nedenine gelince traneksamik asitle arbutini dönüşümlü günlerde kullanıyorum. Bugün arbutini kullanacağım yine. Maruderm'in arbutin içerikli olan bu serumunu çok beğeniyorum. Zaten daha önce de anlattım size. İçerisinde %2 arbutin, alfa arbutin bulunuyor ve bunun yanında da %0,5 glutatyon bulunuyor. Centella asiatica da eklemişler ve böyle yapısı süt kıvamında olduğu için çok nazik ve nem veren bir dokuya sahip. Ancak içerisinde hafif bir parfüm var. Parfüm hassasiyeti olanlar için uyarmak istedim. Ancak bende bir iritasyona sebep olmadı. Parfüme bağlı bir sıkıntı olmadı. Böyle beyaz süt kıvamında bunu da cildime bir güzel uyguluyorum. Ben bunun kokusunu seviyorum. Parfümlü olan bazı ürünlerdeki koku hoşuma giderken Bazı ürünlerde böyle dayanamıyorum ama bunun kokusu nedense benim hoşuma gitti. Bu da sanırım birazcık koku hassasiyetiyle veya parfümlere karşı olan, kokulara karşı olan ilgiyle de ilgili olabilir. Beğendiğim kokulara <laughs> girdiği için de rahatsızlık yaratmıyor. Bu da böyle hemen emilen ancak biraz hafif bir yapışkanlığı var. Centella asiatica da bulunuyor içerisinde. Hemen emilen bir yapıda olduğu için çok da güzel nem de veriyor cilde. Bu şekilde serum adımını ben tamamlamış oldum. Şöyle ki Maruderm'in arbutin içerikli olan bu serumunu bu sabah kullandım. Yarın sabah da arbutin kullanmak yerine traneksamik asit içerikli olan bu serumu kullanacağım. İkisi aynı rutinde kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Ancak böyle çok fazla yoğun üst üste ürün olmaması adına bunu ertesi sabaha bırakıyorum. Bunun içerisinde de yine traneksamik asit bulunuyor. Cildi aydınlatma etkileri çok güzel olan bir serum. Beğendiğim bir serum olduğu için de Skin 1004 markasının serumu. Aşağı zaten isimlerini yazacağım kullandığım ürünlerin. Bunu da tavsiye edebilirim. Nazik bir yapısı var. Aynı zamanda niasinamid de bulunuyor. Aydınlatma etkileri bakımından yazında kullanılabilecek içeriklerden. Şimdi ne yapalım başka? Göz çevresi biraz hafif böyle bir kurudu. Bazı sabahlarda Maruderm'in kafein içerikli olan bu göz çevresi için olan serumunu kullanıyorum. Peptitler de bulunuyor bunda. Bazen bir sabah kullanıyorum, bir sabah atlıyorum. Bazen akşam kullanıyorum. Sürekli her sabah veya sürekli her akşam kullanmıyorum, öyle söyleyeyim. Atlamalı olacak şekilde kullanıyorum ama bu sabah ekleyelim. Şöyle bir damla pipeti değdirmeden. Zaten bir damla buraya da yetecek. Evet, gerçekten yetti. Büyük bir damlaymış. Bu şekilde göz çevresine bunu uyguluyorum. Bu serumun da içerisinde peptitler, özellikle asetil heksapeptit 8 bulunduğu için bunu mesela şu bölgeye de sürebilirsiniz. Mesela şu andaki rutinimde herhangi bir sıkıntı yaratacak bir şey yok. Mesela ekleyebiliriz. Şu gülme çizgilerini, kaş arası çizgilerinize. Yani bu serum aslına bakarsanız yüz serumu gibi de kullanılabilir. Herhangi bir şekilde illa göz çevresine kullanılacak bir serum değil. Özellikle mimiklerin olduğu yerlere bu serumu da üzerine uygulayabilirsiniz. Peptit içerikli ürünler de türev formdaki C vitaminleriyle birlikte de yine kullandığım arbutinle birlikte de kullanılabilir. Herhangi bir sorun yaratmaz. Çok hafif eklemiş oldum. Bunun üzerine ne yapalım? Şimdi bu serum şöyle ki ben karma yağlı ciltli olduğum halde serum yapışkan ve nem veriyor. Ancak hani böyle serumların üzerine illaki bloke kapatmak için onu bir nemlendiriciyle kapanış yapıyorum. O yüzden Mary & May'in yine traneksamik asit ve glutatyon içerikli olan göz çevresi kreminden kullanacağım. Nem vermesi de çok güzel. Bunda shea yağı da bulunuyor. Şöyle elime bakın bu kadarcık bir miktar aldım. Küçücük. Bunu böyle bölüyorum. Ve az önce uyguladığım serumun üzerine bunu uygulayacağım. Bu morluklar, şişlikler ve göz çevrenizde lekeler varsa eğer, bazılarının göz çevresinde de lekeler olabiliyor, güneş lekeleri vesaire veya yaşa bağlı hiperpigmentasyonla ilgili kahverengi lekeler olabiliyor. Onun için de kullanılabilecek bir ürün. Lekelerin giderilmesine karşı içeriklere sahip. Ancak lekelerin giderilmesi böyle hemen 3 günde sürülünce olmuyor. Düzenli uygulamak ve güneş kremi de kullanmak gerekiyor. Evet, göz kremini de uyguladıktan sonra ardından en son nemlendiriciyle kapanışı yapacağım. Nemlendirici olarak da Babe'nin Healthy Aging serisindeki ismi Multi Action Cream for Mature Skin olarak geçen, yani olgun ciltler için kullanılabilecek bir anti-aging kremi bu. Bunu da çok beğeniyorum yapısını. Şöyle bayağı bir miktar alacağım. Nemlendirmesi de çok güzel. Bu sabah kremi. Bunun bir koyu kapaklı olanı var. Bu böyle açık bej gibi olan bir kapağı var. Bir de koyu renk kapaklı olanı var. Onun içerisinde mesela retinol de bulunduğu için akşam rutinlerinde bakıçol ve retinol bulunduğu için akşam rutinlerinde kullanıma uygun. Çok güzel nem veriyor. Hafif bir kokusu var. Böyle bu tür kremlerde olan böyle güzel kokan bir kokusu var. Evet, böylece nemlendirici kremini de uygulamış oldum. Bu nemlendirici kremin yapısı, dokusu çok güzel. Çok güzel nem veriyor cildinizde. Hafif böyle şöyle söyleyeyim, belki yağlı ciltlere bir tık yoğun gelebilir ama ben karma ciltli olduğum halde yani bu nem verme, şu parlaklık benim hoşuma gidiyor. Yağlı durmuyor, parlak duruyor ve bir süre sonra zaten cilt bunu çok güzel bir şekilde çekiyor. Bu zaten nemli durmazsa cilt daha fazla kuruyor, pul pul oluyor. Üzerine eğer ki bir makyaj yapacaksanız mesela makyaj ürünleriniz de güzel durmuyor. O yüzden bu nemlilik benim hoşuma gidiyor. Şimdi ürünleri uyguladıktan sonra bir de dudak içinde bir ürün uygulayalım. Yine bu Holika Holika'nın Good Save adlı dudak nemlendiricisini kullanacağım. Ve tabii ki sabah rutininin değişmezi, vazgeçilmezi güneş kremiyle de bu rutini kapatmış olacağım. Bazen böyle mesela videolarda özellikle makyaj videolarının başında güneş kremi kullanmıyorum. Öyle bir soru da veya yorum da gelebiliyor. Güneş kremi kullanmadınız diye, ama videoların, özellikle makyaj videolarının başında güneş kremi kullanmadan başlamamın sebebi zaten videoya başlamadan önce kullanmış olduğum için. Aradan geçen 20 dakikayı atlatabilmek adına güneş kreminizi kullandıktan sonra bir 20 dakika kadar bekleyip üzerine makyajınızı yapmanız gerekiyor ki cildinize otursun. Fondöten, BB krem vesairelerle böyle karışmasın diye. Bugün güneş kremi olarak Klairs'in All Day Airy Sunscreen adındaki güneş kremini uygulayacağım. Bunlarla ilgili yine paylaşımlarda bulunuyorum. Aşağıda yine linkini de ekleyeceğim. Çok beğendiğim bir krem. Shorts videosu olarak YouTube'a ekliyorum. Instagram'da da yine böyle her güne bir güneş kremi gibi bir paylaşım serisi başlatmıştım. Orada da yine anlattıklarımdan. Favori güneş kremlerimden. Bu arada güneş kremleriyle ilgili denediğim bütün o güneş kremlerini toplu halde yorumladığım bir videoda gelecek. Onun için de böyle hepsinin videolarıyla birlikte sizlere hazırlayarak içeriklerinden de bahsedeceğim. Yeni nesil filtrelere sahip, tamamen komple yeni nesil filtrelere sahip olan, çok güçlü filtrelere sahip olan, yapısı incecik, böyle formülasyonu nemlendirici kremden bile yumuşak olan, sürdüğünüz anda asla beyazlık bırakmadan hemen emilen, çok kolay uygulanmasından dolayı da konforlu oluşunu beğendiğim, silgi gibi soyulmayan bir adı uygulayayım. Şöyle parmağıma bolca alıyorum. İki parmak. Bu arada iki parmak yüz, kulaklar ve boyun için uygulanan miktar. Bazen soranlar oluyor. Sadece yüz bölgenize uygulayacaksanız bir parmak da yetebilir. Kulaklar ve boyun da uygulandığı için iki parmak. Bunu isterseniz ölçü kaşığıyla da uygulayabilirsiniz. 1,25 mililitre gibi oluyor. Bu şekilde uyguluyorum şimdi. Görebilirsiniz dokusunu.
Çok güzel bir krem bu. Böyle jel yapıda çok kolay uygulanıyor. Süt gibi. Şöyle elimde dağıtıyorum. Kalanı önce buraya uygulayalım. Bu silgi gibi soyulma yapmıyor, göz yakmıyor. Beyazlık bırakmadan çok kolay uygulanıyor. Ve böyle cildinize uyguladıktan sonra nemli bir hissiyatı var. Üzerine de makyajı da çok güzel kabul ediyor. Göz çevreme de uyguluyorum gördüğünüz gibi. Şimdi güneş kremi videosunda anlatacağım ama kısaca hani bu böyle cildime oturana kadar hemen eklemiş olayım videonun sonunda da. Hiçbir güneş kremi bizi %100 korumuyor güneşin etkilerine karşı. O yüzden istediği kadar güçlü filtrelere sahip olsun. Yeni nesil filtreler olabilir, eski nesil filtreler olabilir, mineral filtreler olabilir veya hibrit filtrelere sahip olabilir. Kullandığınız güneş kremlerini yazın 2 saatte bir yenilemek gerekiyor. Özellikle yaz tatili yapıyorsanız, tatil bölgesindeyseniz, yazlık gibi bir yerdeyseniz, deniz, havuz vesaire çok fazla hayatınızın içerisindeyse gün içerisinde cildiniz mutlaka o böyle aktıktan, yıkandıktan sonra sürekli yenilemeniz gerekiyor. Denize girin çıkın tekrar sürün. 2 saatte bir, 1,5 saatte bir tekrar yenileyin gibi. O yüzden de hani böyle kullandığınız ürünlerde daha fazla devamında da tekrardan alabileceğiniz ürünlere gitmek, bütçe dostu ürünlere, kendi bütçenize uygun olan ürünlere, tabii cilt tipinize de uygun olması koşuluyla devam etmek bence mantıklı, makul olacaktır. Uyguladığımız ürünler ne kadar güçlü filtrelere sahip olursa olsun sabahtan akşama kadar koruyuculuk gibi bir şey söz konusu değil. Terliyoruz, nemleniyor, elimizi yüzümüze çok fazla sürüyoruz farkında olmadan. Sürekli böyle dokunduğumuz zaman, işte ellediğimizde o terle nemle özellikle böyle en çok terlemelerin olduğu bölgelerden, alın gibi, şu bıyık bölgesi gibi bu bölgelerde terlemeyle ürünler çözülüyor, parçalanıyor, elimizle birlikte dokundukça gidiyor. Dolayısıyla üst üste kullanmak gerekiyor ki cilt bakım rutinlerimizde uyguladığımız ürünler etkisini altında güzel çalışarak göstersin. Aynı zamanda güneşin zararlı etkilerinden de cildimize zarar gelmesin ve bizi güneşe karşı bu güzel kremler korumuş olsun. Evet, ben böyle konuşarak videonun sonuna gelmiş oldum. Cilt bakım rutinimi de tamamlamış oldum. Aslına bakarsanız konuştuğum için uzun sürdü. Normalde uygulamam benim çok basit. Dediğim gibi 3 dakika Foreo uygulamasının üzerine rutindeki bütün bu serumları sırasıyla uygulamak, üst üste emildikçe uygulamak çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ama sizlere tabii açıklayarak da detaylı bilgiler vermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yine sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar kısmında buluşabiliriz. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.